Ne yövmiyesi? Sen kendini büyük şehirde gazinoda mı belledin? Alaturaya çalışırlar. Solist de öyle. Yani acımasız bir düzen. Ben bilmem. Böyle yerlere ömrümde girmem. Müşteri varsa çağırırlar, kapıdan alır giderim. Ah Muammer abim ah. Benim yüzümden başına gelenlere bak. Birazdan kalkarız. Çok memnun olurum. Birazdan oldu bir saat. Bütün dansözlere para yapıştırdı. O da yetmedi, bir ara halay çekmeye bile takıldı. Yola koyulduklarında gece yarısını geçmişti. Muammer daha sormadan kız eve gitmek istedi. Eve girer girmez tornavidalı televizyonu açtı. Kendini elbiseyle yatağın üzerine atıp uyuyakaldı. Telefonu ve kapı deli gibi çalınıyordu. Midesi bulanarak güç bela yerinden kopup kapıyı açtı. Saçı, makyajı, kıyafeti tamdı. Lütfü kapıyı kapar kapamaz kükredi. Bu üstündeki el kadar elbiseyle sokaklarda nasıl gezersin? Benim karşıma geçip yüz tane herifin arasında nasıl oturursun? Görmedikleri bir yerin kaldı mı? İris kendisinin bile inanamadığı bir tonda ciyakladı. Ortada yarı çıplak dansözler dolaşırken mi? Onlar sanatçı. Ne sanatçısı be? Sokak toplaması. Burada böyle. Sen sahnedekileri küçümseyeceğine kendine bak. Bağırış çığırışın arasında Lütfü sinirlerine hakim olamadı. Kızın yakasından tuttuğu elbiseyi bir anda kağıt gibi yırttı. Hayvan! Gergin ortam bir anda alev aldı. İris Lütfü'yü itti. Lütfü kendini korudu. En sonunda sert tokadı kızın suratına patladı. Durdular. Kız bir anda gözlerini hücum eden yaşlardan önünü görmeyerek kapıya doğru koştu. Tek isteği açıp kendini dışarı atmak ve ondan uzaklaşmaktı. Hayatı boyunca kimseden bir fiske yememişti. Yanağının acısı önemli değildi. İçinde bir şeyler kırıldı. Gözünde şimşekler çaktıran sert tokat indiği anda sanki hayatının bir perdesi kapandı. Kapıyı açamadan Lütfü belinden kavrayıp havalandırdığı kızı boş bir çuval gibi yatağın üstüne attı. Kız yüzünü duvara doğru dönüp kollarıyla sardığı vücuduyla tesbih böceği gibi kıvrılıp hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Lütfü sesinin tonunu ayarlamadan avaz avaz bağırarak "Ben sana bakmaya kıyamazken sen öyle bir yere böyle bir kıyafetle giriyorsun. Yetmiyor, genel ev patronları gibi tepsilerle içki yolluyor, tanımadığın heriflerle halay çekiyorsun. Nesin sen? Bana saygın yok anladım. Kendine de mi saygın yok senin?"
Devam edecek.